Hiç uydu görüntülerine bakıp "Bir dakika, dünya neden bu kadar düz görünüyor?" diye düşündünüz mü? Yalnız değilsiniz. Bazı uydular, özellikle de belirli bir lens açısıyla ve farklı yörüngelerden çektikleri için gezegenimizi neredeyse bir disk gibi gösterebiliyor. Bu tamamen bir perspektif ve optik yanılsama meselesi. Ancak bu görüntüler bitmek bilmeyen komplo teorilerini de ateşlemeye devam ediyor. "Bakın, kanıtladık, dünya düz" diyenlerin sayısı hiç de az değil. Bilim insanları bile bu düz dünya tartışmasından artık gerçekten yorulmuş durumda. Yüzlerce yıllık bilimsel kanıtlar, astronotların şahitlikleri ve farklı uydulardan gelen binlerce yuvarlak dünya fotoğrafı ortadayken bu konu nasıl hala gündemde kalabiliyor? Şaşırtıcı değil mi? Gerçek basit. Gezegenimiz yuvarlak. Ama görünüşe göre bazıları için bu gerçeği kabul etmek, uydudan düz bir fotoğraf görmekten daha zor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.